Herkese merhaba, ben İrem. Tekrar hoş geldiniz kanala. Bir süredir çekmek istediğim bir videoyu çekiyorum bugün. Gündelik, kişisel kullandığım teknolojik ürünlerimi, kulaklığım, bilgisayarım, şarj cihazım, her an elimin altında olan ve onlarsız yaşayamadığım cihazlarımı bugün size anlatacağım. Hadi videoya geçelim. Öncelikle tabii ki telefonumdan başlayayım. iPhone on üç Pro Max kullanıyorum. Neden iPhone on üç Pro Max kullanıyorum? Bu kadar para bir telefona verilir mi derseniz, eğer ki benim işimin bir parçası olmasaydı gerçekten vermezdim. Tüm samimiyetimle söylüyorum size. Çünkü Türkiye'nin şu anki dolar kuru ile birlikte gerçekten bunlar çok ütopik rakamlar. Ama benim gibi işiniz tamamen teknoloji üzerine kuruluysa, ben özellikle büyük ekranı çok kullanıyorum. Çünkü bazı video editlerimi hatta direkt telefondan yapıyorum. O yüzden ekranın büyük olması benim için çok önemli. Çekimlerimi, fotoğraflarımı, videolarımı birçoğunu telefonumla çekiyorum. Zaten biliyorsunuz on üç Pro Max'in çok gelişmiş bir kamerası var. Dolayısıyla benim için çok önemli. Yani dükkan gibi düşünebilirsiniz. Dükkanınız, ofisiniz, her şeyim bu telefonda. Notlarım, maillerim. Tabii ki biraz sonra göstereceğim. Bilgisayarda kullanıyorum ama hani bilgisayarda geçirdiğim süreye göre telefonda geçirdiğim zaman çok çok daha farklı. O yüzden benim için çok değerli. Ama şöyle söyleyeyim, kamera kısmı benim için önemli. Ekran bu kadar büyük olmasa da olur diyorsanız iki kameralı olan, sadece uzak çekimlerde farklı olan direkt on üç Pro değil de on üçte kullanabilirsiniz. Hatta gündelik bir iPhone kullanıcısıyım, çekim vesaire yapmıyorum, hani sadece internete giriyorum diyorsanız bence bu kadar paraların gerçekten verilmesinin çok bir anlamı yok. Onun dışında kulaklık tabii ki ikinci önemli olan şeylerden bir tanesi. Kulaklığım da benim T T E C'in AirBeat Lite iki kulaklığı. Benim için kulaklıkta ne önemli? En önemlisi, en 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 önemlisi kulağımda rahat mıyım? Hafif mi? Acıtıyor mu? Rahatsız ediyor mu? Bu kulak, herkesin kulağı farklı. Ee, birazcık kulak ergonomisiyle de alakalı bu. Bazıları mesela jel uçlu kulaklıklarla çok daha rahat ederken bazıları da bu tip kulaklıklarla daha rahat ediyor. Ben kesinlikle o ikinci sınıftayım. Kulaklık üç nokta altı gram ağırlığında, çok çok rahat edebildiğimi söyleyebilirim. Zaten dediğim gibi rahat etmesem hayatta kullanamam. Ee, bir diğer benim için önemli özelliklerden bir tanesi tabii ki şarjı. altı saat kesintisiz kullanabiliyorsunuz şarj kutusuna koymadan. Şarj kutusu da full şarj olduktan sonra yirmi beş saat kullanılıyor. Gün içinde hiçbir şekilde ben hani ikinci kere şarj ettiğimi hatırlamıyorum. Bir gün boyunca bana yetiyor. Biraz sonra size göstereceğim şekilde de akşamları şarj ediyorum zaten. Ee, ama tabii ki bu sizin konuşma sürenize çok bağlı bir şey. Ama benim kişisel e, kullanım olarak Bütün bir gün boyunca beni götürdüğünü söyleyebilirim. Bu cihazın farkı ne diye sorarsanız dört mikrofonlu bir cihaz ve E N C Noise Cancelling, e, özelliği var. Dolayısıyla dışarıdan gelen sesleri keserek rahat bir şekilde konuşmanızı sağlıyor ve dört mikrofonu da olduğu için zaten konuşmalarınızı karşı tarafa gayet güzel bir şekilde ah seni duyamıyorum duyamıyorum şeklinde değil, gayet net bir şekilde karşı tarafa geçirebiliyor. Biliyorsunuz işte Zoom'la toplantılar yapıyoruz, iş görüşmeleri, her şeyimiz zaten telefon üzerinden. Dolayısıyla bence ses kalitesi çok çok önemli. Bu arada e, bana şey çok soruluyordu. Birçok kulaklık çeşidi var. Özellikle ttec için geliyor bu soru. Hangisini kullanayım, niye kullanayım? Bence müzik dinlerken başka, çok müzik dinleyen biriyseniz başka, iş için kullanıyorsanız başka. O yüzden bütün kulaklıkları topladım. Neye göre kulaklık seçelim, nasıl seçelim, bu kulaklıklar neye göre seçilmeli? Ee, öyle bir video da çekmeyi düşünüyorum. Eğer böyle bir şey isterseniz aşağıya lütfen bana yazın. Ee, ama istemeseniz de galiba <laughs> çekeceğim. Çünkü ara ara bana bu Instagram'dan çok fazla geliyordu. Hani neyi alacağız, ne zaman alacağız, hangisini alacağız diye. O yüzden hepsini size bir videoda anlatacağım. Ee, onun dışında şimdi devamındaki ürünümü söyleyeyim size. Kulaklıkları güzel bütün gün kullanıyoruz. İşte sonrasında şarj etmemiz lazım. Airlight ikideki özelliklerden bir tanesi de kablosuz şarj. Ee, benim için bu da çok değerli bir özellik. Çünkü ttec Air Charger Trio kablosuz şarj aletimi kullanıyorum. Şimdi hem telefonumu hem kulaklığımı hem de biraz sonra size anlatacağım Apple Watch'ımı bu şarj cihazı üzerinden her akşam şarj edebiliyorum. Öyle bir nimet ki bu benim için, size anlatamam. Çünkü niye? Ee, Apple Watch kullananlar bilirler. Her akşam onu da şarj etmeniz gerekiyor. Biraz sonra anlatacağım size. Bence o bayağı bir problem oluyor Apple Watch kullanıcıları için. Ee, şimdi nasıl yapıyorum? Kulaklığımın şarjını buraya koyuyorum. Telefonumu buraya koyuyorum. Ve saatimi de, bu arada şu an telefonum çalıyor, buraya koyuyorum. Ve üçünü birden aynı anda gece boyunca şarj edebiliyorum. Muhteşem bir şey bence bu. E, yalnız şunu söyleyeyim, hemen aklınızdan geçen soruları biliyorum. Acaba benim cihazımla uyumlu mu diye. Eğer ki kablosuz şarj özelliği varsa telefonunuzun ya da kulaklığınızın, zaten Apple Watch'tan hepsinde var. Ee, ama şunu da söyleyeyim size. Bu cihaz Apple Watch üç, dört, beş ile uyumlu çalışıyor. Sonraki cihazlarla maalesef uyumlu değil. Çünkü biz bu cihazı çıkardığımızda henüz Apple o serilerini çıkarmamıştı. O yüzden e, daha sonrasında üretilmiş bir Apple Watch'ınız varsa onunla uyumlu değil. Ama tüm kablosuz şarj özelliği olan cihazlarınızı, kulaklıklarınızı, telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. E, telefonlarınızın özellik kısımlarından bakarsanız da şöyle internetten acaba telefonumda benim kablosuz şarj e, uyumlu mu telefonum diye, onu da zaten internetten bulabilirsiniz. Çünkü insanın aklına hemen şey geliyor. Aa, benim telefonumda acaba böyle bir özellik var mıydı diye. E, on üç Pro ile e, zaten çalışıyor.
Bir diğer başka bir güzelliği de şu, hızlı şarj edebiliyorsunuz. Ama şunu lütfen unutmayın. Air Charger Trio'nun içinden bir kablosu evet çıkıyor ama adaptör çıkmıyor. Dolayısıyla eğer sizin evinizde kullandığınız şarj adaptörünüz iki amperin altındaysa, bir amperlik bir e, adaptörse bu cihazı kullanamazsınız. O yüzden minimum iki amperlik bir adaptör olması gerekiyor Air Charger Trio'nun. E, eğer ki ne kadar wattı yüksekse, amper gücü yüksekse daha hızlı şarj edebiliyor. Yani cihazda hızlı şarj özelliği var ama daha hızlı şarj etsin diyorsanız yüksek wattlı bir adaptör kullanmanızı öneriyoruz. Ürünün girişi Type C. Dediğim gibi içinden Type C kablosu çıkıyor ama kendi Type C kablonuzla da e, kullanabilirsiniz. Ama bu amper kısmı çok çok önemli çünkü ürünle ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Bu arada ben en son seyahatimde direkt yanıma aldım. Gördüğünüz gibi acayip kompakt. İsterseniz şu şekilde kaldırıp dik olarak da saatinizi şu şekilde koyabiliyorsunuz. Ama ben şu ana kadar hep bunu böyle yatay bir şekilde kullandım. Ee, başka bu cihazla ilgili vallahi aklıma gelen her şeyi anlattım. Ama sizin dediğim gibi bugün anlatacağım cihazlarla ilgili sorularınız varsa ilave aşağı yazarsınız. Onları da cevaplarım. Bu böyle genel bir video olmuş olsun istedim bugün. Ben ne kullanıyorum, neden aldım şeklinde. Ama bu ürünlerle ilgili ilave sorular olursa, konular olursa onları da başka videolarda anlatırım. Şimdi şarj kısmından gidiyorken tabii ki powerbanklerim var. on bin e, kapasiteli powerbankler benim için günlük ideal kullandığım powerbankler. Daha büyükleri ancak böyle bazen seyahatlerde vesaire alıyorum. Çünkü on bin dediğiniz hani böyle yaklaşık benim telefonum iki kereden fazla dolduruyor. Bu arada powerbanklerle ilgili bir videom var. Onu da linkini şuraya koyuyorum. Her şeyi anlattım o videoda powerbanklerle ilgili. Bu kapasitesi nedir? Neye göre hızlı şarj eder? Kaç kere şarj eder? Telefonumuza zarar verir mi? Bunlarla ilgili her şeyi aklınıza gelebilecek powerbank videosunda anlattım. Lütfen gidin izleyin ve eğer ki bir powerbank alacaksanız paramız değerli. O videoyu lütfen önce bir izleyin ki her şeyi öğrenin. Ee, ben dediğim gibi on bin kapasiteli kullanıyorum. Şu an kullandığım, aktif kullandığım powerbanklerim T T E C'in Art Power serisinin yeni desenlerinden. Ee, bunları da genelde işte çantama bir tanesini atıp çıkıyor oluyorum ve şöyle bir şey var biliyorsunuz. Eğer birinin powerbank yanındaysa onu mutlaka ki bir arkadaşı da kullanır. Aa, şarjım var mı, şarjım var mı, powerbank'im var mı diye ister. O yüzden genelde ortak kullanıyoruz. E, iki tane kablo çıkışı var, iki tane U S B çıkışı var daha doğrusu. Bir tane de Type C çıkışı var. Üç tane cihazı aynı anda şarj edebiliyor. Bence bu çok güzel bir özellik. Hızlı şarj özelliği var. Bu da çok değerli. Doğru kabloyla tabii kullanmanız gerekiyor. Onun dışında e, özellikle burada size hani Ürün odaklı anlatmayacağım ama bence powerbank artık günümüz teknolojisinde bu kadar cihaz kullanıyorken e, herkesin çantasında bir tane olması gerekiyor. Ama dediğim gibi doğrusunu alın. E, yanlışını boş boşuna alıp e, paranızı ziyan etmeyin. Tabii ki bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de Apple Watch'ım. Kullanıyorum. Ne kadar, daha doğrusu şu ilk soruldu. Yani neden aldınız? Ne amaçla aldınız? Memnun musunuz? Şimdi ben gördüğünüz üzere bir Apple kullanıcısıyım. Bence e, öyle bir sistem Apple. Yani bir bilgisayarınız varsa, bir telefonunuz varsa birbiriyle etkileşimi olan cihazlar olduğu için bunlar acayip faydalanıyorsunuz. Yani ben e, eskiden telefonumdaki bir dosyayı eski bilgisayarıma ancak U S B üzerinden yollayabiliyordum. Çünkü AirDrop özelliği yoktu. Bu cihazımdan önce e, eski bir Pro kullanıcısıydım. on sene önce öyle bir teknoloji yoktu zaten. Çünkü ben bir bilgisayarı alıp on sene kullanan bir insanım. E, uzun uzun e, verim almak gerekiyor bence aldığınız cihazdan, bu tarz cihazlarda. Eğer ki çok aktif grafikçi vesaire değilseniz, benim gibi sadece internet için, e-mail için kullanıyorsanız bilgisayarınızı, e, iyi bir şey alıp uzun yıllar kullanabilirsiniz. Şimdi dolayısıyla Apple Watch'ta da benim için e, öncelik oydu. Tabii ki az önce bahsettiğim gibi telefonum ofisim. Dolayısıyla bildirimlerimi buradan almak benim için çok değerli. Yani gün içinde telefonum o anda önümde değilse, bilgisayarda bir şey yapıyorsam buraya bildirim gelmesi benim için, benim için çok önemli. Ya da koşturma halindeysem, telefonum cebimdeyse, çantamdaysa, bir yerdeyse buradan arama yapıyorum. Direkt Siri üzerinden işte hey Siri, call bilmem ne deyip direkt arama yapabiliyorum. Gelen aramaları alabiliyorum. Ne yaparsam yapayım, duşa da girsem, denize de girsem, her an kolumda çünkü su geçirmez özelliği var. Onu saniyesinde aktive edebiliyorsunuz. Hareket. Bu tabii ki yani birçok insan için sadece bunun için kullanıyor. Sadece spor yaparken mesela Apple Watch takan insanlar var. O da tabii ki önemli. Kalorinizi saymak, işte yaptığınız o andaki sporda aktif kalorinizi görmek, o da çok değerli. Benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi de sizi harekete geçirme konusunda uyarması. Hadi diyor, kalk diyor, kalk. Harekete geçmen lazım. Bir süre oturduğunuz zaman sizi uyarıyor. Artık bir kalk, bir tur at, bir dolaş diye. Ee, birçok aplikasyonda farklı özelliklerle de kullanabilirsiniz. Yani sizi su içmek için de uyarabilir. Eğer ki e, öyle bir uygulamayı yüklerseniz ve bildirimlerini açarsanız. Dolayısıyla bence en değerli özelliği benim için Apple Watch'ın bildirim kısmı. Ama sadece sizin verdiğiniz kadarını buraya alıyorsunuz. Yani e, çünkü öbür türlü Tüm bildirimler buraya gelse çıldırırsınız. Ama siz istediğiniz ayar yapabilirsiniz. İsterseniz mail bildirimleriniz gelebilir. İsterseniz arama bildirimleriniz gelebilir. İsterseniz az önce söylediğim su iç e, uyarınız gelebilir. Sizin istediğiniz kadar sizi uyarıyor. E, dolayısıyla bence o bakımdan da güzel. Yani bir kere alıştıktan sonra bence bağımlısı oluyorsunuz. O bir kesin. E, ama nedir en büyük sıkıntın diye sorarsanız kesinlikle şarj. Bence ya tabii ki şimdi bu kadar küçük bir cihazın deli gibi bir pilinin olmasını bekleyemezsiniz. Ama e, her gün eğer ki benim şu cihazım olmasaydı, başucuma hepsini birden tık tık diziyor olmasaydım çok gün oluyordu ki şarj etmeyi atlıyorum. Sabah hemen iki dakika koyuyorum. Bu arada hızlı şarj alıyor. E, ama e, öbür türlü bunun için özel priz, kendi şarjı vesaire var. Dolayısıyla o bence bir külfet. E, keşke şarj süresi e, biraz daha uzun olsa isterdim. Ama onun dışında dediğim gibi hani benim için artık bu vazgeçilmez bir e, cihaz oldu. Nasıl ki iPhone'umu bir şekilde bir süre sonra yeniliyorsam, ki bu daha uzun süre gider diye düşünüyorum. E, bir sene önce falan aldım ben sanırım. E, bundan sonra da herhalde hep Apple Watch'la yaşarım ama yeni bir teknoloji çıkınca tabii ki onu deniyor olacağım. E, ama şimdilik bu şekilde gözüküyor. Son olarak da size bilgisayarım. Bilgisayarım çok yeni. Yani kur neyse ki zıplamadan almıştım. O yüzden çok zaman, iyi bir zamanda doğru bir yatırım yapmış oldum. Bundan önce ben macbook Pro kullanıyordum ve gerçekten on sene olmuştu. Yani on sene boyunca kullandığım bir bilgisayarım vardı. Ama artık gerçekten hani oluru yoktu. Ama şunu da söyleyeyim. Ben bilgisayarı işte film izlemek, günlük e-maillerimi kontrol etmek, internette gezinmek için kullanıyorum. Daha aktif olarak telefonunu kullanan biriyim. Dolayısıyla benim için bilgisayarın hafif olması, sağlam olması, işletim sisteminin yeni olması, hızlı olması vesaire konuları önemli. Bir de dediğim gibi yatırımlık olarak görüyorum. Aldığım bir şeyi uzun süre zaten kullanıyorum. Bir de tabii ki e, Apple olması önemli. Çünkü bu cihazların hepsini az önce anlattığım gibi birlikte kullanıyorum. Onun dışında size bir de kılıfından bahsedeyim. Bence bu da çok güzel bir kılıf aldım çünkü. Şeffaf, bakın şöyle plexi bir kılıf aldım. Ben, yani böyle bir para verip bilgisayarımı yapayalnız kılıfsız asla bırakmazdım. O yüzden birazcık internetten araştırınca böyle bir kılıf buldum. Yorumları da gayet güzeldi. Şeffaf, önü arkası olan böyle bir kılıf. Aksi halde o kadar kolay çiziliyor ki hani iki gün kılıfım gelene kadar böyle gözüm gibi baktım. Öyle söyleyeyim size. Çok çok hızlı çiziliyor. Bir de e, seyahate giderken ya da bir iş için yanıma almam gerekiyorsa gayet biliyorsunuz Air'ler hafif. Çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz ama eğer ki çok daha performanslı bir bilgisayar ihtiyacınız varsa o zaman Pro almanız lazım. Onlar da tabii ki şu an fiyatları iyice uçmuş durumda. Bugün anlatacaklarım benim gündelik kişisel ürünlerim bunlardı. Dediğim gibi her gün elimin altında olan ürünler bunlar.
İlave sorularınız varsa daha detaylı anlatmamı istediğiniz lütfen aşağı yazın. Onları da cevaplarım. E, farklı ürünler varsa incelememi istediğiniz onları da lütfen aşağı yazın. Kanala hala abone değilseniz buraya gidip abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.